Türk kardeşlerimizden aynı e, soyunun, soydan gelmiş, aynı dili, aynı kültürünü, aynı dastanını, aynı tarihini paylaşmış bir insanlarız. Bin sene önce Tengri Dağları'ndan, Altay Dağları'ndan Anadolu'ya göç etmişler. Onun için bu Doğu Türkistan meselesine Türk kardeşlerimizin sahip çıkması dünyadaki herhangi bir ülke, herhangi bir insanın sahip çıkmasından daha önemlidir. Ben şunu açık söyleyebilirim. Burada tam bir bağımsız Doğu Türkistan olmadan bu e, Doğu Türkistanlıkların, Uygur Türklerinin e, durumu da bir değişiklik olmayacak.
Bugünkü konuğum Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Sayın Dolkun İsa. Hoş geldiniz yayınımıza. Orada uzakta bir yer var. Ee, üzülüyoruz orası için. Orada bir takım kötü şeyler yaşanıyor. Fakat orada tam olarak ne olduğunu insanlar bilmiyor. Uygur Özerk Bölgesi olarak bilinen ya da bazı, bazılarının Doğu Türkistan olarak söylediği bölge nasıl bir siyasi statüye sahip ve nasıl bir tarihsel süreçten geçmiş? Öncelikle buradan başlayalım.
Biz Doğu Türkistan diyoruz tabii ama resmi adı Çin Halk Cumhuriyeti'nin anayasal statüsüyle verilen ad Şincan Uygur Otonom Bölgesi olarak adlandırılıyor. bin dokuz yüz kırk dokuz senesinde e, Komünist Çin istilasına maruz kaldı. bin dokuz yüz kırk dokuzdan önce bin dokuz yüz kırk dört senesinde orada Doğu Türkistan Cumhuriyeti olarak bir devlet kuruldu. bin dokuz yüz otuz üçte de Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti ilan edilmiştir. Ee, ama bu zaman e, Rusya, Sovyetler Birliği ile Çin'in e, işbirliği e, sayesinde bu cumhuriyet yıkılmış. E, ama aradan on bir sene geçtikten sonra bin dokuz yüz kırk dörtte e, orada Doğu Türkistan Cumhuriyeti e, ilan ediliyor. Ama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Yalta toplantısında Amerika, İngiltere e, ve e, Sovyetler Birliği Yalta'da toplanıyor. Bildiğiniz gibi dünyanın haritasını tekrardan çiziyor bunlar. Doğu Türkistan'ın tekrar Çin'e devredilmesi e, Yalta e, konferansında belirliyor.
beş seneye kadar kalacağız. beş seneye kadar kalacağız. Burada bir komünistik bir sistem, komünistik bir hakimiyet kurduktan sonra biz geri gideceğiz, çekileceğiz. Böyle e, vaatlerde bulundu. Bizim liderlerimiz de onu kabul ettiler. Zaten o dünyadaki zamanlardaki dünya konjonktüründe onu e, şey yapıyorlardı. Ondan sonra ama beş sene geçtikten sonra e, kavgalar başlamaya başlıyor. Çin'i çıkma niyetinde değil. Ondan sonra Çin hükümeti de diyor ki biz buradan çıkmıyoruz ama bir özellik vereceğiz.
Peki anayasal olarak bu özerk bölgenin ne gibi hakları var? Mesela kendi yöneticilerini seçebiliyor mu? Yoksa Çin devleti tarafından mı atanıyor? Eğitim konusunda kendi eğitim plan programasyonunu yapabiliyor mu? İbadet özgürlüğü var mı? Anayasada ne gibi haklar var?
Aslında anayasada sizin dediğiniz bu hakların hepsi var. Burada özellik bir bölge olduğu için kendi liderlerini, özellikle şeyinin e, hepsini e, oradaki e, Doğu Türkistan halkı kendi iradesinden seçecekler. Hiçbir zaman bu anayasa olsun ya özellik anayasası olsun yürürlükte koymuş değillerdir. Sadece kağıt üstündeki bir e, hak olarak kalınmış. Seçim diye bir şey yok zaten. Zaten Doğu Türkistan'da değil, tüm Çin'de de seçim yok. Mesela Doğu Türkistan Genel Valisi yasalar görünce bir Uygur olması lazım. Hala Uygur'dur. Hala Uygur'dur. Ama bu Çin Komünistik Partisi'nin sınavlarından geçmiş. Bunlar hepsi Pekin yönetiminden, Pekin Merkezi Politbüro Komünistik Parti şeysinden atanıyorlar. Bir bu vali var. Her şeyde, kademede, e, hatta özel e, sektörlerde bile Komünistik Parti yönetim şeysi var.
Çin'in bu yönetimiyle alakalı olarak buna bir itiraz var mı? Bunun için kurulmuş bir parti var mı? Bunun için kurulmuş bir örgüt var mı?
Bugünden söz ediyorsak böyle bir örgütlenme mümkün değil ama zamanında zaten olmuştur. Problem zaten ondan kaynaklanıyor. Zaman zaman orada her zaman çatışmalar olmuşlardır, yürüyüşler olmuşlardır, protestolar olmuşlardır. Mesela ben kendim bile bin dokuz yüz seksen beş ve seksen sekiz senelerde e, üniversite talebesiydim. O dönemlerde biz büyük öğrenci ayaklaması e, gerçekleştirdik. E, göz hapsine alındık, okuldan atıldı, tutuklandı falan. E, en son iki bin dokuz senesinde böyle büyük bir ayaklama oldu. E, beş Temmuz'da.
seksen dörtteki öğrenci hareketleri hem iki bin dokuzdaki öğrenci hareketleri nasıl sonuçlandı? Yani Çin devleti buna nasıl bir e, tepki koydu?
Mesela seksen beş seksen sekiz senesinde yürüyüş yaptık.
Bu dönemler kimseyi falan okuldan atmadılar, yoksa gözaltına al-, almadılar öğrencileri. Çin Komünist hükümetinin e, yetkilileriyle bir şeyimiz olmuştu. Böyle diyalog, e, konuşma şeysi olmuştu.
Hı hı.
seksen sekizde de ben bu hareketin liderliğini yaptım. Kimsenin ölmüş, böyle şiddet kullanarak bastırmış değildi. Aradan yirmi sene geçtikten sonra iki bin dokuzda aynı ayaklama, öğrenci ayaklaması, gençlerin ayaklaması oldu ama sonuç çok farklı. Çin hükümetinin resmi rakamlarına göre yüz doksan yedi kişi öldü bir günde. Görgü tanıkları yurt dışına çıktılar, Türkiye'ye çıktı, Avrupa'ya geldi. Bunların bildirine göre en azından üç bin, dört bin diyorlar. İnsan öldü.
Çin devletinin genel politikası nasıl? Sadece oradaki Uygur Türklerine yönelik bir e, baskı mı var yoksa diğer e, kimliklere karşı da mı bir baskı var?
Kendi halkını bile, Çin halkını bile büyük çapta bir insan hakları ihlalleri var. Fikir özgürlüğü yoktur, konuşma özgürlüğü yoktur, yürüyüş yapma özgürlüğü yoktur. Bir sürü kısıtlamalar var. Çünkü diktatör rejim, değişik partiler, e, muhalefet diye bir şey yok. Medya hep Çin Komünistlik Partisi'nin propaganda amaçlı bir kullanılmış bir şeydir. Burada özgür bir medya e, yoktur. Hepsi Çin Komünistlik Hükümeti'nin hükümete bağlı olan kurumlardır. Tibetlerin kültürünü, dilini, dinini ve Uygurların, Doğu Türkistan'ın dilini, dilini, her şeyi yok etmek, tamamen Çinleştirmek politikasıdır. Tibet lobisi dünyada çok faal, aktif lobilerden biri. Dalai Lama var. Ee, onun için dünyanın değişik yerlerinde, her yerinde Tibet'i e, destekleyen kurum kuruluşlar var. Nazi Almanya'sının e, İkinci Dünya Savaşı'nda e, Almanya'da yaptığı e, e, bu konsantrasyon kamp, toplama kamplarını iki bin on altıda Doğu Türkistan'da yapıyorlar. Hala diyor biz kamplar var demiyor, hala var demiyor. Biz orada insanlarını meslek eğitimde eğitiyoruz diyorlar. Test ettiler. İlk önce böyle dünyaya baktı, orada nüfus transferi yavaş yavaş mesela dini baskılar uygulamaya başladılar. Dini uygula, baskılar uygulamaya başladı. Mesela e, iki bin on dört iki bin on beşte Ramazan aylarında oruç yasakladı.
Herkese mi e, oruç yasaklandı yoksa mesela işte siz bu, buralarda çalışanlar için mi yasak? Nasıl bir, bir yasak konuldu oraya?
Oruç tutmak kesinlikle yasaklı. Onun önce de yavaş yavaş böyle iş yerinde çalışanlar, öğretmenler, öğrenciler, Çin Komünistlik Partisi üye olanlar, e, emekliler falan yasak dediler.
Kamplarda e, nasıl bir alım süreci var? Mesela nasıl davet ediyorlar insanlar oraya? Evlere gelip insanları zorla mı alıp götürüyorlar?
Davet etmiyorlar, sizi tutukluyorlar.
Mecburiyet mi yapıyorlar?
Ve mecbur. Şimdi size e, davet et, tabii iki bin on dört yeni başlandı. Bu kampta resmi olarak iki bin dörtte Çin hükümetinin bu Eylül ayında yayınladığı bir rapor var. Beyaz kapaklı rapor. Bunda bunu kendileri ilk e, defa e, e, itiraf etmiş durumda. iki bin on dörtten itibaren her sene bir milyon üç yüz bin insanı biz eğitim kamplarında eğittik diyorlar. Ama bundan hiçbir dünyadan buna karşı bir tepki gelmedikten sonra iki bin on altı o zaman kadar böyle kamplarını yaptılar, e, hazırlıkları yaptılar. iki bin on altının sonu iki bin on yediden itibaren tamamen insanları iletişimini e, koparttılar ve insanları kaç milyon insanı toplum kampları yaptılar. Orada giren yurt dışı, e, yurt dışı değil, e, kamp dışındaki tüm ins-, e, insanlarla iletişimi tamamen e, kestiler.
Hani asimilasyon kampıysa bu, dışarı çıktığında e, artık İslam'la ilgili veyahut da etnik kimliğiyle ilgili daha farklı düşünmeye mi başlıyor insanlar?
Zaten çıkan yok ki. Kamplar çıkan yok.
Dışarı çıkan yok.
Var. Nasıl var? Yurt dışında çıkanlar var. Bunlar yabancı uyruklu olduğu için
iki bin on dörtte mesela bir milyon üç yüz bin kişi girmiş ya bu kamplara. O, o tarihten beri her sene bir milyon kişi girse altı yedi milyon kişiden bahsediyoruz. Belki daha fazla.
tabii yedi, Çin rakamlarına göre yedi milyon sekiz yüz bin insan olması lazım.
İnsanların hepsi hala orada kamplarda mı?
Ne kadarının şimdi kamplarda olduğunu bilmiyoruz. Çin iki bin on dokuz senesinde biz bunları serbest bıraktık diyor ama bunun yalan olduğunu, bırakmadığını biliyoruz. Çünkü mesela ben iki bin on yediden itibaren ailemle temas kuramıyorum. Benim annem yetmiş sekiz yaşındaki bir bayan Çin kamp, toplama kampında öldü iki bin on sekiz.
Kendinize ait bir medyanız var mı? Orada medya faaliyet gösterebiliyor mu? Televizyonunuz, radyonuz.
Ya o mümkün değil. Sadece bize değil. Çin'in kendisini de biraz önce ifade ettim. Orada bir, bir özgür medya diye bir şey yok. Hepsi devlete aittir. Bu medyalarda Çin Komünist Partisi'nin tarafından yönetiliyor. Onun için orada bize değil, Tibet'te de ve kendi Çin'in kendi içinde de böyle bir medya söz konusu değil. Yok.
Peki sizin hikayenizi biraz merak ediyorum. Siz nasıl e, yurt dışına gelebildiniz?
seksen, seksen sekiz senesindeki öğrenci hareketinin liderliğini yaptık. Ondan sonra beni okuldan attılar. Dört ay e, e, göz hapsinde kaldım. Ama ben bin dokuz yüz doksan senesinde Pekin'e gittim ve orada İngilizce, Türkiye, Türkçe öğrendim. E, sonra bin dokuz yüz doksan dört senesinde orada da rahat olamadık Pekin'de. Ondan sonra doksan dört senesinde ben Türkiye'ye geldim. Orada master yaptım ben Ankara'da ve doksan altıda da Almanya'ya gidip siyasi sığınma talebinde bulundum.
Türkiye'de okuduğunuz yıllarda e, Türk edebiyatından, Türk şiirinden e, esinlendiğiniz, e, ilham bulduğunuz birileri var mı? Mesela bir şair var mı? Bir yazar var mı? Onun kitabını okudum, onun şiirini okudum. E, Türkiye Cumhuriyeti'nde çok etkilendiğim dediğiniz birileri var mı?
Doğu Türkistan fizik okumuşum. Türkiye'ye geldikten sonra siyaset okudum. Ee, böyle şiirleri severim ama dediğim gibi biraz da ben o konulardan biraz şey olduğum için tarih konularda mesela Reşat Genç'in kitaplarını e, okumuştum. Çünkü Doğu Türkistan hakkında, Karahanlılar Devleti hakkında büyük e, araştırmaları olan bir ilim adamı. E, biz Doğu Türkistan'dayken Yaşar Kemal'ın e, İnci Mehmet romanını Uygurca'ya çevrilmişlerdi. E, çevrilmişlerdi. E, Çalıkuş romanları Uygurca'ya çevrilmişlerdi. Bunların da daha Türkiye'ye gelmeden okumuştuk biz. Benim aile, babam, annem, herkes Doğu Türkistan'da. Ben sandım kendim, sadece kendim geldim ama hanımım Pekin'de çalışıyordu. Ee, Benim hanımım üç aylık kızıma hamileyken ben bırakıp gidip kaçmak zorunda kaldım. Kızımı üç buçuk yaşında Almanya'ya getirdik, getirebildim.
Avrupa'daki faaliyetleriniz e, biraz işe yaramış gibi görünüyor. Çünkü geçtiğimiz günlerde otuz dokuz ülke e, bir bildiri yayınladı Çin'e karşı. E, ve dediler ki e, oradaki kamplarda yapmış olduğunuz insanlık dışı muamelelere vazgeçin. Şimdi bu otuz dokuz ülke arasında da Türkiye yer almıyor. E, Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. İlk etapta iki bin on sekiz Ağustos ayı kadar kesinlikle her şeyini yalanlıyordu, hiçbir şey yok bize diyordu ama böyle uluslararası baskılarının artmasından sonra Çin hükümeti bunu biz meslek eğitim okuludur falan diye kabul etmek zorunda kaldı. Sonradan e, bir sürü profesörler, sanatçılar, e, futbol e, şeyler, sportmenler, bir sürü profesörler toplama kampları içinde. Dedikten sonra Çin hükümeti tavrı değiştirerek biz terörizmle, radikalizmle savaşıyoruz falan diye zaman zaman şey tavır değiştiriyorlar. Bu da uluslararası baskılarının etkisinden dolayı oluyorlar. iki bin on sekizde on dörtte şimdi otuz dokuza çıkmış bir durumda. Ee, bu on dört ülkenin içinde bir tane Müslüman ülkesi yoktu, bir tane Türk e, Cumhuriyeti yoktu. Ama e, iki bin yirmi geldiğimizde bu sayı otuz dokuza yükseldi. Ee, evet ama bunun içinde e, en azından iki tane Müslüman ülke var. Birisi de Bosna Hersek, birisi de Arnavutluk olarak. Ama dediğiniz gibi Türkiye bu otuz dokuz ülkenin içinde yer almadılar. Ee, bu
Niye Türkiye yok? Yani Türkiye'yi ikna edemediniz mi siz tezlerinizle ilgili olarak?
aslında Türkiye çok iyi biliyor bu meseleyi ama Çin'le Türkiye ortasındaki ekonomik se- sebepler, başka sebepler de olabilir ama otuz dokuz ülkenin içinde yer alması bile Ama kendi başına ayrı olarak aynı oturumda Birleşmiş Milletler'de Doğu Türkistan'daki toplumun kamplarından oradaki e, Uygur e, Müslümanlarının olan bu zulümden olan rahatsızlıkları dile getirdi. E, yani otuz dokuz ülkenin içinde kırkıncı ülke olarak beraber imzası daha iyi olurdu ama tek başına hareket etti. Hareket etti de bu meseleyi gündeme getirdi. Bu da olumlu bir gelişme. İslam Konferansı Örgütü'nde de bu meselede hiçbir zaman gündeme getirilmişti ama e, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu geçen ayda ilk e, defa İslam Konferansı Örgütü'nde bu meseleyi gündeme getirdi.
Nasıl bir çözüm e, bekliyorsunuz? Yani sizin çözüm öneriniz nedir? Orası e, özerk mi kalsın yoksa orası kendi başına bağımsız bir devlet mi olsun? Bağımsız bir devlet olursa nasıl bir yönetim olacak orada? Şimdi hani nasıl bir demokrasi hayal ediyorsunuz? Nasıl bir seçim sistemi olacak?
Değişik Çin yönetimini halkımız yaşamış. E, hepsi güzel vaatlerde bulunmuş ama birbirinden daha kötü. En azından Komünist Çin bir özellik anayasasını kabul etmiş ve özellik statüsü tanımış. Ee, ama durum ortada. yirmi birinci yüzyılda üç milyondan fazla insan toplumu kamplarında işkence görüyorlar. E, köle işçilik devam ediyorlar. Demek ki şimdi e, Doğu Türkistan halkı herhangi bir Çin e, iktidarına karşı hiçbir güven ortamı kalmış, e, kalmamıştır. Çin'le aynı bir şeyde yaşamak için bir tane sebep bile kalmamıştır. Burada eğer bir bağımsız bir Doğu Türkistan olduğu zaman tabii demokratik bir devlet olacak. Çünkü biraz önce bahsettim, bundan seksen sene önce, seksen yedi sene önce bin dokuz yüz otuz üç senesinde dünyada kaç tane demokratik ülke cumhuriyet vardı? otuz Çok azdı.
Evet, peki peki bu İslam bu İslam Cumhuriyeti mi olacak yoksa e, seküler bir cumhuriyet mi olacak?
Ama o dönemler bizim halkımız bin dokuz yüz otuz üçtekisi İslam Cumhuriyeti'ydi, bin dokuz yüz kırk dörttekisi Doğu Türkistan Cumhuriyeti'ydi. Tamamen anayasalarla e, yönetilmiş seküler bir cumhuriyet idi. Demek bundan yetmiş beş sene önce böyle bir cumhuriyet kurabilmiş, dünyada örnekleri çok az, nadir rastlanmış bir durumda böyle bir cumhuriyet kurmuş olan bir e, millet tabii ki bugünkü yirmi birinci yüzyılda dünyaya örnek olabilecek bir e, sistem, bir demokratik bir sistem sunabilecek.
Mesela o Çinliler ne olacak? Şimdi Çin devletinin oraya yerleştirdiği Çinliler, siz orada başka bir devlet kurarsanız ne olacaklar? Onları geri mi göndereceksiniz?
Şimdi bunların bir, birçoğu kendi isteğiyle gelmiş değildir. Bunlar mecbur olarak getiriliyor. İlk etapta Çin'den Doğu Türkistan'ı taşımış bunlar Çinlerin çoğu böyle aldatarak, bazıları yani e, suçlu insanlar.
Hapishaneden götürüp de orada iş imkanı yaratılmış, böyle kullanılmış bir yerler. Onun için birçok çoğu da e, yani bazıları iş bulamadı. Vadı, vadılarla, güzel vadılar aldatılmış, mecbur olarak e, getirilmiş insanlar. Onun için eğer orada bir Doğu Türkistan bağımsızlık ilan ederse, e, yani mecbur olarak getirilmiş, aldatılmış Çinler, yani ha, herhangi bir millet elbette ki kendi vatanında yaşamak isterler. Eğer bugün Doğu Türkistan bağımsız olursa benim Almanya'da ne işim var? Ben de döneceğim memleketimde, Alman vatandaşı olduğum halde. Evet. Şimdi buradaki Çinlerin de birçoğu yani kendi memleketlerine dönebilir. Ama tabii ki burada sevmiş ama Doğu Türkistan yasalarına uygun bir şekilde Doğu Türkistan'ın vatandaşı olarak anayasal haklarını kullanarak, kanunlara, yasalara saygı olarak ben burada yaşamak istedim dediği zaman tabii onun da hakkı, onu da saygı duyacağız.
Peki Doğu Türkistan'da yaşayan insanların bir askeri gücü yok anladığım kadarıyla. Yani Çin gibi dev bir devletten bahsediyoruz. Böyle bir devletin karşısında askeri gücü de yoksa nasıl bir bağımsızlık mücadelesi sergilenecek?
Tabii şimdi sadece orada böyle bakarsanız evet öyle ama diktatörlük, emperyalist yani şeyler hiçbir zaman ebedi değildir. Ne ne biz dünyada birçok şeyleri gördük. Sovyetler İttifakı, Sovyetler Birliği de öyle dünyanın süper gücüydü. Daha otuz sene önce. Burada şimdi bağımsız olan Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan gibi bizim kardeş cumhuriyetlerimizin askeri gücü yoktu. Orada da muhalefet yoktu. Ama zamanı geldi, zamanı geldi. Öyle dev bir Sovyetler İmparatorluğu gibi bir imparatorluk çöktü.
Evet.
Sovyetler İttifakı çöktü, o bağımsızlık kazandı. Şimdi sadece orada Doğu Türkistan meselesi yok, Tibet meselesi var. Çinlerin kendi içinde dediğimiz gibi Çin halkı da Çin Komünistlik Partisi'nin rejiminde rahatsız. Çin muhalefetleri de Çin'de Çin'in böyle dünyaya, demokrasiye, insanlığa bir zararlı bir hakimiyet olduğunun kanaatinde onlar da şey var. Çin içinde büyük bir muhalefet var. Sadece askerler, polisle yönetiliyor bu sistem. Biz onun için onu inanıyoruz ki bu sistem çökecekler.